Türkiye'sine hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle yeni kan- kanalımın üçüncü videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün online kafa topu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunu sizlere söyleyeceğim, şey, sergileyeceğim. Hep hemen başlayalım. Hızlı oyna diyoruz arkadaşlar. Sezon elli yedi diyoruz. Bakalım karşımıza kimi çıkaracak. Arkadaşlar benim adım bu. Kavaya. Beni ekleyebilirsiniz. Sizlerle birlikte maçlar yaparız. Arkadaşlar oyunun prosu değilim. Özellikle onu söyleyeyim. Kötü oynuyorum biraz. Hemen başlayalım. Vur oğlum. Gol arkadaşlar. Çok güzel bir gol attık. Herif İbrahimovic almış. Pis parası var demek ki. Ben de para biriktirip Arda Turan'ı almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Arda Turan e, bildiğiniz üzere Barcelona'ya transfer olmuş. Ona da tebrik ediyorum. Yani çok büyük Türkiye'mizin gururu oldu Arda Turan. Hadi girmedi arkadaşlar. Bu oyun çok delirtiyor arkadaşlar. Ve özel şut kullandı. Şuradan at bir gol. Gol arkadaşlar. iki bir öndeyim. Yeneceğim arkadaşlar inşallah. Şimdi şuradan bir gömçürsem üç bir arkadaşlar. Defansa biraz çekilirsem bu maç bende diyebiliriz. Arkadaşlar bu maç yani yüzde altmış bende. Arkadaşlar şunu hemen atla, atma atma atma. Girdi arkadaşlar dört ikiye. Vurma. Vur. Olmadı. Vur. dört üç arkadaşlar, rakibimiz geliyor. Rakibi küçümsemek yok arkadaşlar. O da hakkıyla oynuyor. Ben de hakkımla oynuyorum. Arkadaşlar dediğim gibi beni ekleyin. Bana istek yollayın, ben kabul ederim. Sizlerle birlikte güzel maçlar yaparız. Vurdu olmadı. Vur dönen topa. Vur oğlum şuradan. Vur ayağına. Arkadaşlar hadi girmiyor ya. Arkadaşlar on beş saniye var ve benim gol yememem lazım. Yendim arkadaşlar. Yendim arkadaşlar. beş üç aldık bu maçı da. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Bir maç daha yap Bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Sonra videoyu noktalayacağım. Hemen şuraya bir arkadaşlar, arkadaşlarım açıksa size onlarla ilgili bir maç yapayım diyecektim. Hepsi kapalı arkadaşlar. Hızlı oyna diyelim. Sezon elli yedi diyelim. Ve bize bir rakip bulsun arkadaşlar.
Rakibimiz Linliti dokuz bir taraftar almış. Bizim sekiz taraftarımız var. Bakayım. yüz doksan beş bin göremedim ya. İki tane kullan arkadaşlar. Vur. Hadi hadi. Şoblak. Vur arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, videolarımda öncekinden dedim kanalımı yeni kurdum. Yani bu üçüncü videosu. O yüzden küfür etmeyin arkadaşlar. Ben daha ilk yani YouTube'a başlayışım. Sizlerle birlikte yürüyeceğim demiştim. Küfür etmeyin arkadaşlar. Çünkü biz burada emek harcıyoruz. Ben kimseye saygısızlık da etmiyorum. Kimseye küfür de etmiyorum yani. Siz de etmeyin. Bu arada arkadaşlar hepinizin geç Ramazan bayramı kutlu olsun. Allah e, dua, dualarınızı kabul etsin. Vur oğlum. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum maç. Gerçekten yani benden beklenmedik bir performans. Vur. Vur oğlum. Hadi vur. Arkadaşlar ben şu an kuzenlerimdeyim. Önceki videomda bahsetmiştim. Video depolayacağım çünkü İstanbul'a gideceğim. Şu an Balıkesir'de tatildeyim. Bugün İstanbul'a gideceğim. O yüzden şimdiden videoları atacağım ki kafam rahat olsun. Size videolar daha rahat çekeyim. Ve şuradan bir vursan. Arkadaşlar yemiyor ya. Heh. dört bir oldu arkadaşlar. Herif hakkıyla yendi. Bir şey diyemem. Yani hakkıyla oynadı arkadaşlar. on üç saniyede benim maçı çevirmem çok zor. Yani atar, atar mıyım? Böyle beraberliği alsam ya. Arkadaşlar dört üç belki beraberlik. Yok arkadaşlar geçti. Bitti arkadaşlar. Hemen bir markete bakalım arkadaşlar. Ne kaç para. Sonra da videomuzu noktalayalım. Para gitti arkadaşlar. Kötü oldu bu açıkçası. Markete girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikisi ücretsiz. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Arda Turan iki bin beş yüz lira. Bunu biriktiriyorum. Bakın arkadaşlar burada oyuncular var. Rooney var. Ribery var. İbrahimovic var. Ronaldo var. Neymar var. Marco Reus var. Lev Lewandowski, Ronaldo, Messi, Maradona, Pele var arkadaşlar. Efsaneleri koymuşlar. Çıkalım. Arkadaşlar şuralardan promosyonlara bazı kanalların verdiği şeyi yazarsanız size iki bin beş yüz ya da farklı farklı altınlar veriyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar beni ekle, beni nereden ekleyeceğim diye sorarsanız şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ekle diyorsunuz. Buraya benim kullanıcı adım Havaya diye yazıyorsunuz.
Arkadaşlar şu an ben olduğum için bulunmadı. Buradan yazıp beni buluyorsunuz arkadaşlar. Neyse ben çok uzattım bu videoyu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.